Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffeh ve la tettebi'u hutuvati'ş-şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Sadakallahul azim. Allahu Teala Celle Celaluhu insanı meleklerden farklı bir surette yarattı. Neydi o farklılık? Melekler gibi sabit değiliz biz. Yükselmeye ve alçalmaya meylimiz var. İki tarafa da müsaitiz. Melekler ki biliyorsunuz hiçbir şekilde Allah'a isyan etmezler. Yani aşağıya doğru düşmezler dereceleri ama Allah hangi meleği ne için yarattıysa o makamından da bir derece daha yukarıya çıkmaz. Yani Azrail Aleyhisselam, Cebrail Aleyhisselam mesela hiçbir zaman geçmez, geçemez. İşte normal melekler arşı taşıyan meleklerden hiçbir zaman daha üstün dereceye ulaşamazlar. Meleklerin hepsi kademesi belirlenmiştir. Hepsi olduğu yerde. Ama insanı Allah-u Teala insanı nasıl yarattı? Hem yükselebilmeye müsait bir yapısı var insanın, hem alçalabilmeye müsait bir yapısı var. İnsanları 5 sınıf diye tabir etmişler. Allah-u Teala kulunu yarattığı zaman nereye koyuyor? Tam orta yere koyuyor. Peygamber Zişan ifadesiyle bir çocuk doğduğu zaman nedir? İslam fıtratı üzerine doğar diyor Peygamber Zişan. Sonra anne babası onu Yahudi yapar, Hristiyan yapar. İşte kendi inançlarına göre şekillendirirler. Demek ki herkes mümin olarak doğuyor. Bunun bir üst sınıfı evliyalar, bir üst sınıfı peygamberler. Aşağıya doğru ne var? Müminlerden aşağıda kafirler var, münafıklar var. Allah Teala demek ki bizi en baştan başlatabilirdi. Bakın en baştan başlatmıyor. Bize merhametiyle gene muamele edip bizi ortadan başlatıyor. Bizi öyle kabul ediyor. Mümin olarak kabul ediyor en başta. Ondan sonrasında kula Allah Teala bir mülhim melek vermiş. Ona güzellikleri tavsiye ediyor, nasihat ediyor. Güzellikleri ona ilham ediyor, söylüyor. Şeytan da bir askerini oraya dikmiş. O da onu kötülüğe aşağıya doğru çekmeye çalışıyor. Bu haseple insan hem aşağıya hem yukarıya gidebilir dedik ya. Ne yapması gerekiyor? Yeri geliyor meleği dinliyor, mülhim meleğe tabi oluyor. Hakka doğru yol alırken bazı bazı nefsine uyup şeytana tabi olduğu zaman da o zaman aşağıya doğru tekrardan inebiliyor. Okuduğum ayeti kerimede peki Rabbimiz bizden ne istiyor? Ey iman edenler diyor Allahu Teala. Udhulu fissilmi kâffe. Allah'ın itaatine, Allah'a olan teslimiyetinize bil külliye gelin. Toptan. Yani biraz bu tarafa, biraz o tarafa değil. Ben sizi komple bana gelmenizi istiyorum. Hep bana doğru, bir bütün olarak bana gelmenizi, benim huzurumda olmanızı istiyorum diyor Allah-u Teala. Emirler ayrıştığı zaman Allah'ın emri bir tarafta, şeytanın istekleri bir tarafta olduğu zaman onun peşinden gitmeyin. Her zaman beni takip edin, bana doğru gelin diyor Allah-u Teala.
Allah'a olan teslimiyete bir külliye girin. Sakın ha şeytanın adımlarını takip etmeyin diyor Allah-u Teala. Neden? İnnehu lekum aduvvun mubin. Size karşı hiç şüphe yok ki apaçık bir düşman diyor o çünkü. Düşman nedir? Yani düşman karşısında bulunan kişiyi avlamak üzerine kurulmuş bir avcıdır. Nasıl olur da tuzağa çekerim, nasıl olur da onu helak ederim, yok ederim, galip gelirim ona diye devamlı düşünen birisidir düşman. Şeytan kuşun kafese hapsedilmesi gibi misal verecek olursak yem atıyor önüne bir tane. İkinciyi hazırlamış, üçüncüyü hazırlamış, dördüncüyü, beşinciyi. Yolun sonu nereye gidiyor? Yani kafesin altında büyük bir yem var, oraya doğru gidiyor. Onu da yediğin, yuttuğun zaman seni kafesin içerisinde hapsediyor. Allah muhafaza imanını alır götürür o zaman işte. Şeytanın eline düşersen. Şeytanın amacı bu. Kendisi zaten pislik. Kendisi zaten rezil. Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış, kovulmuş kendisi. Seni de beni de oraya çekmek için çalışıyor. Amacı bu. Amacı bu zaten. Kendisini sana düşman ilan etmiş. Sen benim düşmanımsın diye de sana söylemiş. Adem babamızdan beri hepimize de bir kini var. He. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Tamam hep Allah'a itaate geliyoruz ama hani biraz da işte nefsimin istekleri olsun. Biraz da hani bu tarafa doğru dersen işte o bir olur, iki olur, üç olur. Adımları bir bir takip edersin. Şeytanın gittiği yere doğru gidersin. Allah-u Teala o yüzden önünü direkt kesiyor. Diyor ki hiçbir şekilde ona doğru giden adımları takip etmeyin. Aynı ifadeyi Allah-u Teala Nur suresinde de buyuruyor. Şeytanın adımlarını takip etmeyin dedikten sonra şöyle söylüyor. Kim şeytanın adımlarını takip ederse ne olur? فَاِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Şeytan size güzellikle bir şeylerle gelmez ki. Getirdiği hep fuhşiyattır, hep pisliktir, hep çirkinlik, hep kötülüktür. Sizi buraya çağırır. Başka bir şeye çağırmaz şeytan sizi. Şeytandan gelen herhangi bir şey size hiçbir zaman iyilik getirmez. Ya tamamen kötülüktür, ya sizi kazanacağınız daha güzel olan şeylerden daha iyiye ulaşmaktan men edip az iyiye çeker ve seni gene zarara uğratmış olur. Kârdan zarar ettirir sana ama hiçbir zaman senin tamamen faydana bir iş yapmaz. Şeytan oraya çağırmaz. Ve ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle devam ediyor. Eğer Allah'ın fazlı ve rahmeti olmasaydı, Allah'ın sizin üzerinize bu ikramı olmasaydı, hiçbiriniz hiçbir zaman günahlarından temizlenmesi mümkün değildi. Öyle buyuruyor Allah Teala. Yani şeytanın eline düşersen, o kafese girdiğin zaman eğer Allah'ın merhameti sana ulaşmamış olsa, kalbine bir tevbe, istiğfar getirmek, Allah'a tekrar yönelmek gelmese, Allah o mülhim meleği sana bu şekilde ilham ettirtmese, senden elini çekse, seni unutsa, yani bakıyorsun birçok insan, yüzlerce, binlerce insanlar isyanda mı? İsyanda. Allah senin kalbine tevbeyi nasip etmiş, kendisine çekmiş Rabbimiz Subhanahu ve Teala. İstiğfarı kalbine vermiş, günahından pişmanlığı kalbine atmış. Ya bunları yapmasaydı Allah seni kendi halinde bıraksaydı ne olurdu o zaman?
Diyor ki Allah-u Teala işte bana gelin. Bana gelin. Ben zaten sizi devamlı merhametimle muamele ediyorum. Sizin o bana gelişiniz dahi zaten en başta benim sizin kalbinize bunları atışımla. O istiğfarı ben senin kalbine attım. Sen bana ondan sonra yöneldin. Kalbinde pişmanlığı ben yarattım. Sen ondan sonra pişman olup da bana geldin. Allah'ın bu fazlı olmasaydı hiçbirinizin günahlarından temizlenmesi diye bir şey mümkün değildi diyor. Ebediyen. Böyle bir şey mümkün değildi. Bizim ne yapmamız lazım o zaman? Allah'ın emrine imtisal etmemiz lazım. Allah'ın sözüne kulak kesilmemiz lazım. Bizden Rabbimiz ne istiyor? Devamlı lütuflarda bulunurken diyor ki bana gelin. Şeytanın peşinden gitmeyin. Bir gittiniz, iki gittiniz. Şeytanın eline düştünüz. Ne olur Allah Teala bırakır mı kulunu? Hayır. Sen yine dön Allahu Teala'ya. Peygamber Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Nas suresinde vesvası tefsir ederken vesvas nedir? Bir çocuk yeni doğduğu zaman Allahu Teala onun kalbinde bir şeytan yaratır. Şeytan oraya siner, böyle pusuya yatmış bir şekilde bekler. Bekler. Allah'ı zikrettiği zaman oradan çekip gider, kaçar o zaman. Ama ne zaman ki gaflete düşerse, gaflete dalarsa o zaman tekrar hemen geri gelir, vesvese vermeye başlar. Allah-u Teala diyor ki işte bak sen şeytanın eline düştüğün zaman bile şeytan orada sana vesveseni veriyor, seni kuruntularına çekiyor, seni boğuyor günahlarda. Allah'ı zikredersen o oradan bir anda hemen yok olur gider diyor. Çekilir gider oradan. Allah'ı tenzih ederiz ki bir kul tevbe edecek, Rabbine dönecek. Allah'ım sana geldim diyecek. Bu şeytanın şerrinden de, nefsimin hevasından da, bunların bütün pisliklerinden de sana sığınıyorum diyecek bir kul. Allah'a istiaze edecek de Allah-u Teala kendisine sığınmış bir kulunu bırakacak, başıboş halde düşmanın eline teslim edecek. Subhanallah, Allah'ı tenzih ederiz bundan. Allah kendisine gelen bir kulunu özellikle, kendisine yönelmiş bir kulunu, kendisine sığınan bir kulunu düşmanının eline teslim etmez. Ama ne yapmamız lazım? Bizim Allah'a gelmemiz lazım. Allah'ı zikretmemiz lazım. Dilimizde de kalbimizde de zikrin bir manası neydi? Hatırlamak. Kalbimizden Allah'ı çıkarmayacağız. Tefekkürümüzden hiçbir zaman ayrılmamamız gerekiyor Allah'tan. Neden? Bir ayrıldığın zaman hani yol iki tane, ya iyiye doğru gidersin ya kötüye doğru gidersin. Başka yol yok zaten. Eğer bu tarafa doğru gitmiyorsan, yani bu şeytana doğru gitmesen dahi bu sefer olduğun yerde beklediğin müddetçe bir zaman sonra o atılan yemleri yutmaya başlayacaksın. Bir yutarsın, iki yutarsın, şeytanın eline düşersin. Allah yine merhamet eder, yine fazlından ikram eder sana, seni oradan çeker, kurtarır. Ne zamana kadar? Sen o kafesten çıkıp öteki kafese girmeyene kadar. Oradan çıkıp başka bir kafese girdikten sonra Allah gene merhamet eder ama oradan çık ötekine gir, oradan çık ötekine gir. Sen kaybedersin, biz kaybederiz. Allah'tan hiçbir şey eksilmez. Allah-u Teala bizlere devamlı merhametiyle muamele eylesin. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Allah-u Teala bizleri eman dairesinden ayırmasın.